İlk maçımızı bizim için manevi açıdan çok kıymetli Hatayspor'la oynayacağız. Çünkü biz deprem anından itibaren gerek başkanımız Sayın Dursun Özbek, gerek o günkü başkan vekilimiz Erden Timur, gerek genel sekreterimiz Eray Yazgan o bölgeden elini çekmedi. Ve biz birlikte 1905'i genel sekreterimiz Eray Yazman'ın başkanlığında devam ettiriyoruz. O bölgeye belki o gün yardıma ihtiyaç vardı ama bugün artık e-ticaret var. Ne alacaksak mümkün oldukça o bölgeden alalım. O bölgenin ticaretini ayağa kaldıralım. Çünkü o bölge gerçekten hala bir yıkım bölgesi. Devletimizin büyük bir gayreti var. Ama ne yaparsa yapsın 11 şehri etkileyen bir bölge. Asrın felaketi. Onun için bu vesileyle gene deprem bölgesine dikkatinizi çekiyorum. Herkesin şampiyonluk şansı var. Biz her zaman söylüyoruz. Dursun Başkanımız gelirken söylemişti, bayrakları hazırlayın diye. Geçen gün gene söyledi. Bu sene 5. yıldızı takacağız 25. şampiyonlukla. Galatasaray'ın 2 yıldır oturmuş bir yapısı var. Okan hocamız ve scout ekibinin verdiği liste çerçevesinde Başkanımız Dursun Özbek ve görevlendirdiği ekibimiz çalışmaları sürdürüyor. Bu senenin bir diğer önemli tarafı da 12 yabancı sınırlaması var. Bizim zaten şu an 17-18 yabancımız var. Bir transferimizi gerçekleştirdik biliyorsunuz Batshuayi. Tahmin ediyorum ki yakın zamanda 2-3 transferimizi de başkanımız taraftarımıza müjdeleyecek. Önemli olan çok transfer yapmak değil, sezonun sonunu başarılı bitirip şampiyon olmak. Biz bu sene hem Avrupa Kupalarında hem ligde en iyi sonucu almak istiyoruz.
2004-2005 sezonu bütün futbol paydaşlarına ve bütün spor camiasına hayırlı olsun. Adil bir yönetimin olduğu, sadece futbolun konuşulduğu bir sezon olmasını temenni ediyorum. Şimdi sezon devam ederken hocamız, kulüp başkanımız, yönetimimiz, alacağımız futbolcuların hepsi belliydi. Sezon yani biter bitmez hemen bütün transferleri sağ olsun başkanımız transfer etti. Şu an toplamda 6 tane futbolcu transfer etmişiz. Görüştüğümüz, takip ettiğimiz futbolcular var. Yani Allah nasip ederse bu sene bizim hedefimiz zirve, zirveye doğru yani sezon sonunda zirvede tamamlamak istiyoruz. Ya bu sene yani benim şahsi görüşüm Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray arasında yine şey edecek. Yani geçen seneki gibi fark olmayacak. Yani biz kendi adımıza zirvede bitireceğiz diye düşünüyorum. Evet, zirvede bitireceğiz yani.
Yok, özel hiçbir sebebi yoktu. Tamamen benim kişisel hatamdan dolayı oldu. Fenerbahçe ile ilgili hiçbir durum yok. Bizim için fikstür İçeride başlayıp içeride bittiği için memnunuz. Onun dışında zaten içeride dışarıda fark etmeden maksimum puanı toplayıp ligi kazanmayı hedefliyoruz.
İlk maç Galatasaray'ı çektik. Geçen yılın şampiyonu. Ama geçen sezonda aldığı tek mağlubiyet var. O da Atakaş Hatayspor'dan. Onun için biz güzel bir kura olduğunu düşünüyoruz. Herkese hayırlı olmasını diliyoruz.